İnsanlar tatillerinde sahil kenarlarında yatmayı, kumda piknik yapmayı, işten bir günlüğüne uzak kalmayı severler. Ama sahildeki bir gününüz bir gizem ve maceraya dönüşürse, insanların sahilde, suda, balıkçılık alanlarında süzülen eşyalar bulması alışılmamış bir şey değil. Bazen insanlar nehir kıyısında geçirecekleri sakin bir günden daha fazlasını yaşıyorlar. Yerle bir yerde popüler olan, insanların rahatlamak için geldiği, kumlu ortamda banklarda oturduğu sessiz bir nehir vardı. En azından bir adam nehirde yavaşça süzülen bir kabı bulana kadar sessiz, sakin bir yerde. Merakları üstün geldi ve adam ve arkadaşları bu kabı çıkarıp açtılar. Bu şekilde başlayan sayısız hikaye vardı. Suda yüzen cesetler bulan, balık tutmaya çıkmış birinin insan parçaları tutması gibi. Birleşik Krallık Cheltenham'lı Adam Hastings'in hikayesi gibi. İçi mücevherlerle dolu bir kasayla pikniğe gelmiş birilerinin kaybettiği bir kasa olduğunu düşündü. Çevredeki insanlara sordu fakat kasayı tanıyan kimse çıkmadı. Sonrasında ise bunun yalnızca mücevherle dolu bir kutu mu yoksa daha kötü niyetli amaçlar mı barındırdığını düşünmeye başladılar. Bir grup adam suyun etrafında toplandı. Birinin dondurucuyu almak için yüzmesi gerektiğini düşündüler. Aralarında biri mayosunu giydi. Kameraman kaydetmeye başlayınca adam nehrin içinde ilerlemeye başladı ve soğutucuya hızla ulaştıktan sonra geri yüzdü. Bu olayı kayda alan adam sudaki adama kıyıya doğru it diye bağırdı. Yüzücü çok zorlanmadan soğutucuyu itti. Bu da içinde pek de bir şey olmayabileceğini gösteriyordu. Kutu kenara çıkarıldığında grup garip bir şeyler olduğunu anladı. Soğutucu sıkı sıkıya kapatılmıştı ve dört sıkı bantla da sarılmıştı. Biri bu kutunun nehre düşeceğini biliyor olabilirdi ama kutunun içinde ne olabilirdi? Çözülmemiş bir cinayetin kanıtları daha da ilginç bir şey. Soğutucuyu açan adam açar açmaz korkuyla geriledi. İçinde ürkütücü bir oyuncak bebek vardı. Yanında da kötü bir not vardı. Adamlar önce bunun bir şaka olabileceğini düşündüler. Kim bir oyuncak bebeği soğutucunun içine koyup sıkıca bantlayıp nehre bırakır ki diye düşündüler. Belki de bebeğin içinde uyuşturucu olabilir diye oyuncağı yakından incelediler fakat bir şey bulamadılar. Gerçeği bulma amaçları internete yayıldı ve çektikleri videoda popüler bir kanal olan mister Technical Difficult'a yayımlandı. Video milyonlarca görüntülenmeye, binlerce yoruma ulaştı. Şüpheci yaklaşanlardan bu durumdan eğlenene ve dehşete düşmüş insanlar yorum yapmıştı. İnternetteki kullanıcılar ve yorum yapanlar videodan bariz bir şekilde rahatsız olduklarını belirttiler. Sonrasında ise baştan beri tüm bu olayın kurgulanmış bir şaka olduğunu öne sürmeye başladılar. Siz ne düşünüyorsunuz? Göründüğü gibi çözülmemiş bir gizemimiz var. Dedektif hisleriniz bu konu hakkında ne söylüyor? Sonuç olarak birinin neden bir soğutucuya bir oyuncak bebek koyduğunu bilemeyeceğiz. Ama bir şey öğrendik. Ürkütücü şeyleri oldukları yerde bırakın ve değişik şeylere karışmayın.